Merhaba, ben Edip. Bugün biraz Diyanet, imamlar, vaizler, müezzinler, müftüler, <laughs> artık hocalar, şeyhler falan konusunda biraz konuşacağız. Bu Ali Şen. Ali Şen, ben Türkiye tabii yakından izlemiyorum. Bazı konularda hiçbir bilgim yok. Bazı konularda sizden daha fazla bilgim var. Yani biraz acayip bilgilere sahibim buradan izleyince. Şimdi önce bir bilgi vereyim, buradan baktım. Wow! Diyanet İşleri Başkanlığı 13 bakanlığın bütçesinden daha fazla. 2014 yılında daha fazla bütçe ayrılmış. Yani 5 milyar 442 milyon 13 bakanlığı geride bırakmış ve 8 bakanlığın bütçesinin toplamı Diyanet İşleri bütçesi kadar olmuyormuş. İnanılmaz para harcanıyor. Kimlere ne iş yapıyorlar? Bir işi görelim. Maşallah Ali Şen Türkiye'de yılın adamlarından birisi olarak seçilmeli. Hani yılın 10 adamı seçersek Ali Şen onun ilk ona girebilmeli. Tebrik ederim Ali Şen'i, eğer bunu izlersen maşallah. Maşallah, orada cesaret gösterdin. Orada bir afyoncuya, bir sihirbaza dur dedin. Yeter artık, anlatma bu hikayeleri. Önce bir bunu dinleyelim. Neredeyiz? Buradayız. Torunun cenazesinde Ali Şen imama kızdı.
Ehl-i Beyt'in, evladı Resul'ün civarı devletlerinde bulunduğumuz Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin, Fatih Sultan
İştiniz mi ne diyor? Atına binmiş ülkeler fethediyor imam. Adamın çocuğu ölmüş, genç yaşında çocuğu ölmüş. Bu adam nedir? Milli, hani dini palavralar, hikayelere ek olarak bir de milli hikayeler hormonlarını gıdıklıyor adamın. Adam artık <laughs> burasına geliyor. Pes diyor. Dur, çok müthiş bir şey ya.
Resul'ün, civar beytin, evladı Ehl-i Beyt'in, evladı Resul'ün,
Ehl-i beyt, evladı Resul. Bütün putları sayacak. Milli ve dini putlar böyle aşure çorbası gibi sayıyor tek tek. Nutuk atıyor. Türkiye'de nutuk atınca bile böyle ciddi suratla böyle nutuk atınca herkes böyle azorola geçiyor maşallah. Ne derse desin. Hiç düşünmez millet. Hipnoza geçiyor. Hipnoz. Belli bir tonda konuştuğun vakit millet hipnoza giriyor.
Civarı devletlerinde bulunduğumuz Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin
Aa, Ebu Eyyub'e de gitti. <laughs> Uyduruk bir türbe orada. Rüyasında kemik görmüş. Orayı da türbe demişler. Hikaye.
Fatih Sultan Sümbülü Sinan,
Fatih Sultan da kardeş katili, bebek katili. Psikopat, paranoyak sultanlar, firavunlar. Benim soyum en üstündür diyen. İşin ilginci Türklere en büyük zulmü yapan adamlar. Osmanlı sultanları Türk düşmanı. Sen bir Türk olarak hem Türk'üm diyorsun, göğsün gere gere Türk'üm diyorsun, hava atıyorsun Türklükle. Bir de senin atalarını aşağılayan, af buyurun, atlarının boku kadar kıymet vermeyen, bu kelimeyi söylediğim için zaten şu anda <laughs> kaybettim. Firavunlarla övünüyorsun. Daha geçenlerde yazdım. Dedim ki kim bu Osmanlı sultanlarına ecdadım diyorsa yalan söylüyor Türkiye'de. Belki birkaç kişi yalan söylemiyor. Hani birkaç tane Avrupa'dan geri dönenler var. 1924 yılında bunların 155 tanesi sürüldü. O 155 de çok ilginç. Ya 1299'da bu soy başladı. 1299'da 600 yılda 155 kişi kalmışlar. Çünkü birbirlerini boğazlayıp duruyorlar. Boğuyorlar. Boğmaca. Birbirlerini kesip duruyorlar. Onun için soykırım yapmışlar kendi kendilerine. Yani herhangi bir aile 1299'da hem de böyle yağla balla beslenen bir aile, hani açlıktan ölmüyor. Savaşta da bunlar ön sıralarda gitmiyor. Milletin çocuklarını zorla devşirdikleri çocukları öne sürüyorlar, onları öldürtüyorlar bu zalimler. Kendi böyle havaları için işte dünyanın işte 7 düvele, işte 8 düvele işte ders veriyorlar falan. Ülkeleri talan ediyorlar. 155 kalmış. Onlar da Avrupa'ya postalanıyor 1924 yılında. Sen kimsin? Sen Osmanlı mısın? Osmanlı olsa Avrupa'da olursun. Ve Avrupa'dan yarın gelmiş olursun. <laughs> Anlamıyorum ya. Düşün, kölelerin çocukları, Mısır'da kölelerin çocukları Firavunları alkışlıyor. Firavunlar en üstün. Bu bizim atalarımız, ecdadımız diyor Firavunlara. Güzel kardeşim, bunlar Türklerle evlenmedi. Gitti ülkeler işte Sırbistan, işte Romanya, Bulgaristan falan, oraları işgal etti. Oradaki güzel kızları aldılar, haremlerine tıkadılar. Köleleştirdiler onları, ırzına geçtiler. Yabancı eşleri <laughs> yabancı, Türk değil.
Demek ki güzel Türk kızı yoktu o zaman. Yeniçeriler de Türk değil. Türklere güvenmediler. Gittiler zorla çocuklarını gasp ettiler. Adaletmiş bu, Müslümanlıkmış. Elin oğlunun ülkesini git işgal et. Vergiye bağla, öldür ilk önce. Ondan sonra kızlarını al hareme tık. Tabii Yeniçeriler de daha önce böyle yeni devşirilmişler de onların ırzına geçiyor bir güzel. Ondan sonra başlayın beni bu ifade ama gerçek bu. Gerçeği görün diye. Zalim olmayın. Aa, böyle ne güzel uslup kullanırlar efendim efendim ama her türlü zulmü, köleliği, katliamı şey ederler, onaylarlar. Yeniçeriler de Türk değil. Sadrazamların %80'i Türk değil. Ve çoğunu da boğdurmuşlar. Öldürüyorlar, kesiyorlar falan. Ha, kardeşlerini boğdu yani. Kendi hanedanı boğduyorlar. Kan akıtmıyorlar. Kan akıtmadan temiz işi boğdurarak iş yapıyorlar. Neyse, niye buraya girdik? Devam ediyoruz çünkü bu Osmanlı'ya girdi. Cenaze namazında dururken bu firavunlardan bahsediyor.
Seyyid Nizam Merkez Efendi ve Kibar Evliya
O Merkez Efendi, bunlar da uyduruk yalanlar, bunlar kerametler, merametler. Allah'a ortak koştuğunuz evliyalarınız, saadatlarınız. Ben derken seni alınma sen. Eğer sen muvahhidsen, müminsen, Müslümansan alınmazsın bu sözü. Ama bunu yani Sünnilik, Şiilik dinlerinin çeşitli mezhepleri ve tarikatlarına mensupsan Merkez Efendi denilen bir puttur. Mekkeli müşrikler nasıl böyle saadatları vardı, evliyalar vardı. Aynen bu da sizinki veya da Hristiyanların var. Fark yok.
Anadolu'yu bizlere yurt yapan, vatan yapan Malazgirt Fatihleri
Malazgirt'e kadar gitti. Dıkı dık dık. Kimden girdi, kimden çıktı? <laughs> Eyüp Sultan'dan giriyor, Fatih'ten çıkıyor. Malazgirt'ten girip
merhum Gazi Mustafa Kemal Paşa'mız ve arkadaşları.
Atatürk'ten çıkıyor. Kes!
Merhum ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Gerisini görmedim ben. Gariban adam. Neyse, tanımıyorum bu adamı. Fikrini, zikrini, özel hayatını da bilmiyorum. Yaptıklarını, yapmadıklarını onaylıyorum anlamına gelmez. Ama burada yaptığını onaylıyorum, tebrik ederim adamı. Hocalar ne yapıyor? Bu imamlar.
Ya imamlık diye bir meslek olmaz. Ne peygamber ne de onun yanındakiler Kur'an'a göre ücret istemediler. Ya namaz kılmak için ücret mi istenir? Ama tantana uydurmuşlar. Zamm-ı sure, mamu sure, Arapça, Marapça bir sürü şeyler okuyacaklar. Ondan sonra tecvid, kalkale, malgale, idgami, ma'al ne yapacaklar? İşi Araplaştırmışlar. Onun için gariban Türk, Kürt, Laz, Çerkez. Ben anlamam diyor. O zaman diyor ki demek ki yani cemaatle namaz kıldırabilmek için Arap olmak lazım, Arapça bilmek lazım. Tümüyle bir istismar konusu yapılmış. Bir meslek oluşturmak için ayrı bir dil, tantanalar, mantanalar, bir sürü nafile ibadetlerle uzatılmış. Zamm-ı sureler bile sonradan zammedilmiş. Kendi hadis kitaplarınıza göre bile. Çok ilginç. Kendi hadis kitaplarına bakınız. Müslim'deki 10 tane hadis, bunu defalarca söylüyorum çünkü kendi hadis kitaplarınıza bile uymuyorsunuz. Edip sen hadise uymuyorsun, niye hadisi? Ben size bu ne hadis, bu ne turşu diyorum. Neyse. İmamlar ne yapıyor bu paralarla? Hiç. Ya dünyanın en cahil insanları, bağışlayın, aranızda bazı imamlar, muvahhid olanlar olabilir. Bu iş içerisinde burunlarını tutarak bu mesleği yapıyorsunuz. Bazıları biliyorum bu işten çıkmak istiyor, bir iş bulamıyor. İş arayınız. Ciddi söylüyorum, bir çaycıda çay dağıtıcısı olun, imamlığı terk edin. Çünkü korkunç bir vebali var. Her şeyden önce şirk dini. Her şeyden önce şirk dini. Çünkü mescitler sadece Allah'ın olması lazım. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'u ma'allahi ahaden. 72. surede, Cin suresi, Görünmeyenler suresinde. Orada bakıyorsun mescitler sadece Allah'ındır. Şimdi mescitler Allah'ın mı? Emeviler mescidinde, Emevilerin mescidinde bakıyorsun şeyler var. Sünnilerin mescidinde Allah'ın yanında Peygamberin ismi, Muhammed'in ismi, daha bir sürü isimler. Heykel olması, helvadan heykel olması mı lazım Kur'an'a göre? Zuhruf suresinin ilk ayetlerinde onların ilahlarının, onların Allah'tan başka çağırdıklarının isimlerden ibaret olduğunu söylüyor. Lat, Menna, Uzza, tilke esmaun semmeytumuha entum ve ebaukum. Bunlar sizin ve abalarınızın, atalarınızın yaptığı, uydurdukları isimlerden ibarettir. Değil. Uydurma veya değil. Allah'tan başkasını çağırma diyor. Hatta bunu mealler bazen tarif ediyorlar. İbadet etme. İbadet de milletin aklına hemen rükû ve sucud geliyor. Yo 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 yo. Allah adını mesela birileri, bir imam, bir vaiz, bir müçtehit falan filan birisi, bir din adamı haram yapıyorsa ve bunu peygambere de yakıştırıyorsa bu bir iftiradır, en büyük suçtur Kur'an'a göre. Onu ilahlaştırmış oluyorsun. Mesela Tevbe suresinin 31. ayetini oku lütfen. Onlar hahamlarını, ruhbanlarını ilahlaştırdılar diyor. Nasıl? Onların uydurduğu şeriatı Allah'ın şeriatı diye. Ve 42. surenin 21. ayetini oku.
Allah adına şeriatler uydurma, yasalar uydurma. Bu şirktir. Veyahut da şefaatçılık şirktir. Allah'tan başkasından hidayet isteme şirktir. Ölülerden medet isteme şirktir. Kur'an'a göre net bir şekilde reddedilmiştir. Zaten Mekke müşriklerin yaptığı odur. Mekke müşrikleri ateist falan değildi. Alabildiğine dindar insanlardı. Aynen bugünkü Sünniler gibi, Protestanlar gibi, Katolikler ve Şiiler gibi onlar alabildiğine Allah'a inanıyorlardı ve Allah yetmez diyorlardı. Mesela la ilahe illallah deyip nokta koymuyorlardı. La ilahe illallah ama İsa Allah'ın en üstün şeyi, yaratığı falan, işte Allah'ın oğlu falan. Muhammed Allah haşa kainatı onun için yarattı. Efendisi, kainatın efendisi Muhammed. Ve Allah yer kalmadı. Kainata efendisi Muhammedse <laughs> Allah zaten Allah'tan daha fazla Muhammed'i anıyorsunuz değil mi? Allah deyince hiç umurunda olmuyor. Ben Allah diyorum, inşallah diyorum, maşallah. Allah'tan sonra niye şöyle demiyorsunuz kendiniz de. Ama ben Muhammed deyince, ki Kur'an'a göre öyle demem lazım. 2. surenin 136. ayeti de hangi ayetler? Ben öyle söyleyince o ödül peygambere haşa hakaret ediyorsun. Seni gidi münafık seni. Peygambere en büyük hakareti siz yaptınız. Bu imamlar camide hikaye, hurafe anlatıyor size. Yarar vermiyor. Yani din bakımından bunlar sizin dininizi, ahiretinizi berbat ediyor size. Şirk dinini anlatıyorlar bunlar. Ve aynı zamanda beyninizi yiyorlar. Ne kadar fazla camiye gidenlerin çıkanları görüyor musunuz? Böyle zeki olarak mı çıkıyor? Yeni bir şey mi öğreniyorlar? Astronomi konusunda, Allah'ın yarattığı kainat konusunda bir bilgiye mi sahip oluyorlar? Yeni bir fizik yasası mı öğreniyorlar? Kimya mı öğreniyorlar? Matematik mi öğreniyorlar? Yok. Hikaye, hurafe. Daha önceki nesillerin uydurduğu ve bizimkilerin daha Nihat Hatipoğlu gibilerin, Ahmet neydi? Cübbeli Cüce, Ahmet neydi? Cübbeli Ahmet miydi? Ha? Cübbeli Ahmet. Bunlar gibilerin veyahut da Fevzettin Erol veyahut da bilmem Abdullah yolcu mu yolsuz mu kim ya, bir sürü Türkiye'de türemiş bunlar. Bunlar biraz böyle ismi yapmış, isim yapmamış binlerce var. Bunların uydurduğu hikayeler. Bu hikayeleri dinleyerek zaten tümüyle beyinsizleşiyor. İslam dünyası dediğimiz dünyanın geriliğinin büyük çoğunluğunu bu tür imamlara, müezzinlere borçlu. Ya camide ne yapılıyor düşün. Koca binalar, müthiş paralar sarf edilmiş ve o cami içinde birkaç kişiye de para da veriliyor, maaş veriyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorlar. Orada yoksul var, o cami bomboş. O yoksulla bu maaşı verin. O camiye harcadığınız parayı yoksullara harcayın, çocuklara harcayın. Yok. Minare. Kimin minaresi daha uzun? Minare yarışı. O bir minare. Minare işte 100 metre, <laughs> 50 metre mi? Kaç metre? 50 metre çok fazla söyledim ya.
<laughs> Neyse yani minarenin uzunluğu konusunda yarışıyorlar. Aa, bir minare yapmış. Biz iki minare yapacağız. O iki minare yapmış. Biz üç minare, beş minare, minare konusunda yarışıyorlar. Ne bu ya? Minare bile uydurmuşsunuz sonradan. Bugün ezana ne gerek var? Ezan cuma zamanı için, cuma yani toplantı namazı için, toplanmak için ki toplumun konuları görüşülecek, tartışılacak, ekonomik, sosyal, politik sorunlar konuşup tartışılacak. Böyle bir ortam için bir de topluca Allah'a dua edilecek. Belli bir zamanda ilan edilir, insanlar oraya gider. Yani öyle belli bir zamanda derken zaman kararlaştırılır. Toplantı günü. Ne zaman toplantı günü olmasına karar verilmişse. Ama bunu cuma günü diye belirlemişsiniz. Öğle namazı vaktini belirlemişsiniz zaten daha önce. Çağırmaya gerek yok ki, milletin hafızası o kadar yok mu? Günde bir kere toplantıya gelecek öğle vakti. Saatleri var. Herkes biliyor. Gidersin yani, bağırmaya çağırmaya da gerek yok değil mi? Olsa yani eğer hani herhangi bir zamanda toplantı ilan daha önceden belirlenmemiş, işte bir zaman belirleniyorsa o zaman ilan edilir. Namaz ezanla ilgili bir videom var, lütfen onu izleyiniz. Neyse. Neye yarıyor camiler? Bilgi yok. Yardımlaşma yok. Para da toplanıyorsa daha fazla tuğlalar dikmek, üst üste işte taşlar yığmak, minareler, yeni camiler yapmak veya imama bir ev yapmak. <laughs> Bunun için harcanıyor. İslam dünyası bu şeyden, bir de Türkiye göya laik bir ülke. Niye Türkiye'de ateistlerinde, işte bu Sünnilik dinine inanmayanların da, muvahhidlerin veyahut da başka işte Alevilerin, Yezidilerin, bilmem nelerin de verdiği vergiyle bu imamlar maaş alıyorlar. Haksızlık, haram, yetimin hakkı. Sen sana inanmayan, senin camine uğramayan adamın verdiği vergiden sen maaş alıyorsun. Utanmaz herif, bu zıkkım olur sana. Zaten orada şirk dinini savunuyorsun, ayrı bir olay. O da umurunuzda değil çünkü şirk, tevhid <laughs> en az umurunuzda olan konu, hiç umurunuzda bile değil. Tevhid inancı. Tevhid inancıyla sorumlu din adamları niye? Çünkü insanlar müşrik olsa, Allah yetmez dese rahatlıkla bir din adamı sınıfı oluşur. Tevhid olduğu vakit din adamı sınıfı olmaz, mümkün değil. Onun için sömüremezler sizi. Neyse, bu Ali Şen'i tebrik ederim bundan dolayı. Tekrar görüşmek üzere. Selam.